Merhaba arkadaşlar, KoveBen kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videoda ağaç farmı yapacağım, bir saatlik. Buradan gelecek şeyler çöp olacaktır. Çünkü çöp ve MS. Çünkü 83 rep bir çarım olduğu için kağıt atacağını düşünmüyorum. Yani çöplerden Gold Premium ile ne kadar kasacağız onu göreceğiz. Bir de cam podu atacak ama bunun aslında bir değeri yok. Yani 3K kadar olduğu için onu saymayacağım. Ama yine de üstümü boşalttım. Hani göreceğiz ne gelecek. Üstümde 8 tane MS var. Yani bunların haricinde MS gelecek mi bilmiyorum. Ve her aralarda kayda tekrar girerek yeniden yani aralardan kastım RPR ve üstümde olduğunda, çünkü üstümde çok fazla yer yok ve Magic Bag ya da VIP Key'im olmadığı için yani çok fazla town atacağımı düşünüyorum ya da hiç atmayacağım, bilmiyorum dropları ne durumda, çöp droplarının. Ve kafalık krovaz yaptım. 10 int bonus veriyor 2 tane set olduğu için. Bu da different set olarak geçiyor. Hemen şöyle başlayabiliriz kesişimize. 33 tane kitap var. Yine süreyi kitap üzerinden tutacağım. Yani başka bir şey, normal şey süreden değil. Ayaklığım yok. Ayaklık hala bulamadım. Yani isteyerek bulamadığımı zannetmeyin, yani almadığımı. Ve CZ kızmayın lütfen. CZ'ye çok çıkmıyorum. Şimdi video çekmek için çıktım. Kısa bir süre içerisinde bulacağımı düşünüyorum. Oynadığım serverda çok fazla yani int bonuslu item bulmak zor açıkçası. Ya da boş. Mesela boş, Allah Allah. Çok şaşırtıcı bir şekilde kağıt attı. Enteresan. Yani videoda olması güzel oldu aslında. Onun dışında loot ayarım şöyle hemen göstereyim. 25K alalım loot'umuzu. Çünkü attığı çöp, bu çöp çok değersiz. Bu tarz çöplerle yani üstümde av hemen dolacaktır. Ben yine tekrar bir gelişme olursa üstümde olduğunda videoyu başlatacağım. İzlediğiniz için buraya kadar çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar üzerimdeki coin'i söylemeyi unuttum. 500K gibi bir coin vardı. Onun dışında başka da bir şey yok. Kitap üzerinden gideceğiz. Ben tekrar üstümde olduğunda kaydı başlatırım. Teşekkür ediyorum. Evet, bir tane daha kağıt attı. İki tane oldu. Enteresan bir şekilde. Şaşırtıcı yani. Arkadaşlar bir fellow parti kuruldu ve partiye geldim.
Kitabımızın 3 tane kitap kullandık. 3 kitaplık bir süre. Ben size herhangi bir drop olursa ya da kesilirken tekrar kaydı açarım. Şu an bakalım Felankor'u kesiyoruz. Nasıl olur bilmiyorum. Ama göstereceğim size drop alırsak ya da sonunda direkt bir kayıt açarım. Arkadaşlar ben diyeyim 20, siz deyin 30. Anca canı bu kadar indi. Yani bakalım <laughs> hala beklemedeyiz. Yine çok şükür bu canları da görebildik. Gayet güzel dayanışmalı bir şekilde ve bol darlamalı bir şekilde devam ettiriyoruz. Felankor farmını mı desem yoksa Felankor kesimini mi desem. Bakalım ben bir sonraki aşamada tekrardan size videoyu başlatacağım. Canı inanılmaz az kaldı diyordum ki düştü arkadaşlar Felankor. Bizim partiye düşmedi fakat yine bölüşeceğimiz için bölüşme aşamasında gösteririm. Ne yazık ki Felankor karuslarda kaldı. <laughs> Yani o kadar uğraş içerisinde. Yani drop'u onlar aldı. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Hiç değilse birazcık uğraşmış olduk. Kitap bir tane eksilmişti fakat yenisini aldım ve üzerimdeki coin'i tamamen temizledim. 3 kitap da kullanmışız zaten farmda. Şimdi 30 kitapla devam edeceğiz. 2 tane bundan attı. Kırmızı weapon'lardan attı. Şimdi ben RPR kısmında geri devam edeceğim kayda. Yani sizlere göstereceğim üstümde olduğunda ya da RPR'de. Çok yer olmadığı için zaten hemen dolacaktır diye düşünüyorum. Arkadaşlar tekrardan kayda girdim ama bir tane de armor attı. Yani maviden. Demek ki slot atıyor. Ben ya kötü dönmüşüm bundan önceki kestiğimde ya da şanssızlığıma denk gelmiş derken bir daha attı. <laughs> Yani acaba droplara bir şey mi yaptılar diye düşünüyorum şu anda. Çünkü çok şaşırtıcı gerçekten. Yani daha önce 2 saat ya da 3 saat kadar dönmüştüm ve hiçbir şey atmamıştı. Bakalım ben bundan sonra çıkan scroll'larda açmam kaydı ama RPR'lerde açarım. Hani orada değişiklik olursa ya da üstüme gelirse gösteririm size. Kaydı durdurduktan sonra hemen üstüm doldu. Şu şekil. Yani çok fazla yer olmadığı için biraz fazla da zaman aldı aslında üstümün dolması. Hani Felankor'a gerçi 834K para geldi yani tertemiz. Hemen RPR'mizi de yapalım. Ama gerçi Felankor'a gittim geldim. Gerçi kitaptan devam ettiğimiz için çok fazla bir kayıp yaşamıyoruz ama 15 kitap yani 18 kitapta 900K coin, 5 tane weapon'dan, bir tane armor'dan. Bakalım 15 kitap sonunda farm bitiminde görüşürüz. Town'a düşmeler oluyor ve darlanmalar olduğu için erkenden bir town attım hel alıp.
Bu sefer ölmedim. Bunları satınca ve RPR yapınca 1M 189K oluyor. Daha 9 kitap var fakat bir tane daha kitap almak zorundayım. Çünkü slota gelip darlamalar olduğu için hani bunu net bir saat olarak bir farm olarak hesaplamak istiyorum. Diğer türlü normal süreye göre hesaplarsak çok fazla eksik olacağını düşündüğümden dolayı böyle bir çözüm yolu buldum. Bakalım ben yine zaten 10 kitap kaldı, aşağı yukarı 20 dakika, 18-20 dakika arası bir süre kaldı. Bakalım ben size tekrardan kaydı açarım. Son kitabı şimdi basıyorum ve zaten üstümde bir tane, hatta kitapla birlikte iki tane ve buklu bir yer oluştu. Ama kaç yer? 3 yer boş diyebiliriz. Tabi buklu yere item düşerse. Ben video sonunda size tekrardan kayıt açacağım. Evet, sonunda kitabım bitti ve üstümde yaklaşık bu kadar çöp birikti. Hemen çöpleri satıp ne kadar coin olduğuna bakacağız. 563K gibi bir coin. Yani RPR'mi yaptırıp yeniden kitap almam gerekirse. Yani 1M 720K gibi bir para oldu. Hesaplama kısmından önce Giga çıkmış. Giga'ya kutu almak için uğraşacağız. Bakalım alabilecek miyiz? Sabah Felankor'u kaçırdık. Yani drop'unu. Bildiğiniz gibi tüm Human halkı olarak bölüşüyoruz sabahları. Yani bu ikinci Felankor girişim. Öyle bir karar almışlar. Bence çok güzel bir karar. Hani herkesi teşvik ediyor oyunu oynamaya ya da etkinliğe katılmaya. Ben herhangi bir drop alınırsa size gösteririm. Yani Giga'dan kutu alabilirsek. Giga'nın canı azalmıştı fakat şu an geri dolmuş. O yüzden uzun sürebilir. Sizin için kısa, benim için uzun bir bekleyiş olabilir. Bakalım ben videonun sonunda hem hesap kısmı hem de drop alabilirsek, kutu alabilirsek size göstereceğim. Ben diyeyim 30 dakika, siz deyin 40 dakika. Hala kesmeye çalışılıyor ama çok az kaldı canı. Yani şu an kesileceğine artık inanıyorum. Çok çok az kaldı. Videodayken kesilirse çok güzel olur. Hem tekrar kayıt almamış olurum hem de sizi izlerken uğraştırmamış olurum. Bak, bekliyoruz, bekliyoruz.
Bekliyoruz. Hadi hadi. Hadi. Hadi be. Evet. Evet. Gerçekten çok sıkıntı bir yaratık olimpiyada. Heh, şimdi oldu. Aldık kutumuzu. Tabii bunu farm'a asla dahil etmeyeceğim. Ben bir hesaplama kısmı için hemen hesaplama kısmına geçelim bugünkü farmımızın. Arkadaşlar hemen hesaplama kısmına geçtim. Şu anda Jumbo'yu keserken dedim hesap işlemini gerçekleştireyim. Weapon 5 tane attığı için 198, fakat ben bunu 190K'dan hesapladım. Armor'da bir tanesi 130K, bir tane attı. Nakit'te 1.7M kastık. Toplam gelirimiz 2M 780K ve 62 tane cam podu. Aslında burada ben yanlış yazmışım. 62 tane cam podu aldık buradan. Slot hakkındaki görüşlerim DC Premium ve 80 level 6, 80 ve 80 level 6 için bence çok güzel bir slot. Hani Gold Premium'la ben 2M 780K kastıysam 83 rep bir char'la. Yani 80 ve 6 ben okçular, bence okçu slotu Priest olabilir ama okçu daha seri dönebilir. Daha iyi kasacağını düşünebiliyorum. 6-7M saatlik kasabilir bence. Ama Gold Premium'la bu kadar oluyor. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Destek olmak için abone olup beğenebilirsiniz. Yeni videolar için ve görüşlerinizi yorumlardan belirtebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için.